Evet gençler, ökaryot hücrenin kısımlarından bahsedeceğiz. Ökaryot bir hücre çekirdek, sitoplazma ve hücre zarından oluşur. Çekirdek ile başlıyoruz. Ee, ökaryot hücrelerde bulunan kütlece en büyük organeldir arkadaşlar. İçinde kalıtım materyali bulunur. Ökaryot hücrelerde genellikle tek çekirdek vardır arkadaşlar ama İşte e, çok çekirdekli olan e, hücreler de var. İşte protista alemindeki bazı canlılarda, örneğin paramesyumda iki çekirdek var. Memeli hayvanların çizgili kas hücrelerinde, işte karaciğerdeki bazı hücrelerde birden fazla çekirdek bulunmakta gençler. Çekirdek içerisinde D N A replikasyonu, yani D N A'nın kendini eşlemesi, işte D N A'dan R N A sentezinin gerçekleşmesi, çekirdekçikte R R N A ve proteinlerin bir araya getirilmesi ile ribozomların büyük ve küçük alt birimlerinin oluşturulması gerçekleşiyor. Bölünme sonucu yeni oluşmuş hücrenin çekirdeğinde çekirdek zarı, çekirdek sıvısı, kromatin A ve çekirdekçik bulunuyor gençler. Çekirdek zarı dediğimiz zar aslında hücre zarına benziyor. Arkadaşlar çekirdek zarında birbiriyle bağlantılı iki zar var. İki tane fosfolipid tabakası var arkadaşlar. Her iki zarda çift katlı fosfolipid tabakası var. Hücre zarında da çift katlı fosfolipid tabakası var. Çekirdek zarındaki işte fosfolipid tabakasından dıştaki zar gençler çekirdek zarı ile bağlantılı, özür diliyorum, endoplazmik retikulum ile bağlantılı. İç zar ise protein lifler ile bağlantılıdır arkadaşlar. Dıştaki zarın üzerinde ribozomlar bulunmaktadır. Şimdi çekirdek zarı üzerinde geniş çaplı por denilen geçitler var. Arkadaşlar hücre zarında da geçitler var. Ancak hücre zarındaki geçitlerden işte büyük moleküller geçemez. Ancak çekirdek zarındaki porlardan A T P, M R N A ve ribozomun alt birimi gibi büyük moleküller geçebilmektedir. Bu da hücre zarından farkıdır zaten. Çekirdek sıvısı dediğimiz sıvı da işte sitoplazma sıvısına benzer. Sitoplazma da hücrenin e, içini dolduran sıvı. İşte çekirdek sıvısı çekirdeğin içini dolduran, sitoplazmadan daha yoğun kıvamda e, bir sıvıdır. Yapısında su, proteinler, enzimler, nükleotitler ve A T P bulunmaktadır. Evet, kromatin dediğimiz yapı. Arkadaşlar kromatin kalıtım molekülü D N A'nın histon proteinleriyle bir araya gelmesiyle oluşan A görünümlü bir yapıdır gençler. Şimdi burada şunu söylemek isterim. Arkadaşlar işte Hayvanlarda ve efendim arkelerde e, kromatin ağında histon proteini bulunurken bakterilerde histon proteini bulunmaz. Histon proteininden farklı proteinler bulunur. Bölünmeye hazırlanan hücrelerde kromatinde bulunan D N A eşlenir, yoğunlaşarak kromozom halini alır. Yani kromatin ağı eşli, eşleniyor, e, kısalıp kalınlaşarak neyi oluşturuyor arkadaşlar? Bir kromozomu oluşturuyor. Bakın bu bir kromozom. Arkadaşlar bu kromozomun yapısında şuradakilere kardeş kromatit diyoruz gençler. Kardeş kromatit. Şu kemer bölgesine sentromer diyoruz. Yani bir kromozomda iki tane kardeş kromatit vardır. Burada D N A'nın eşlenmesinin amacı bölünme ile oluşan hücrelere kalıtım materyalini aktarmak. Kromatin ipliğinin kromozom halini almasının amacı ise A halindeki D N A molekülünün hücrelere eşit şekilde dağılmasını sağlamak arkadaşlar. Kromozom sayısı, şekli ve büyüklüğü türden türe farklılık gösterir arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek isterim. Gençler, kromozom sayısının canlının gelişmişliğiyle hiçbir alakası yoktur. Örneğin eğrelti otu beş yüz kromozoma sahiptir. Efendim insan kırk altı kromozoma sahiptir. Kurbağalarda yirmi kromozom vardır. Yani kromozom sayısına bakarak canlının gelişmişliği hakkında fikir sahibi olamayız. Arkadaşlar aynı tür canlılar arasında kromozom sayısı genellikle aynıdır. Şimdi genellikle derken demek ki istisnamız var değil mi? Örneğin mesela arılar değil mi? Arılarda arkadaşlar kraliçe arı diploid iki N'dir. Erkek arılar haploid yani N kromozomludur. O zaman ne diyoruz? Aynı tür canlılar içerisinde kromozom sayısı genellikle aynıdır arkadaşlar. Peki e, hocam farklı türlerde aynı kromozom say- sayısına sahip olabilir mi? Olabilir. Mesela insan kırk altı kromozomlu, moli balığı da kırk altı kromozomlu. Arkadaşlar insanların kırk altı tane kromozomu var dedik. Diploitiz yani bizde ne var? Homolog kromozom çifti var arkadaşlar. Ee, bu kırk altı kromozomdan arkadaşlar kırk dördü otozom yani vücut kromozomudur. İki tanesi de gonozom yani eşey cinsiyet kromozomudur gençler. İşte tüm vücut hücrelerinde kırk altı tane kromozom var. O zaman bir dişiye baktığınızda tüm vücut hücrelerinde tek çeşit gonozom bulunur değil mi? Ama bir erkeğe baktığınızda vücut hücrelerinde iki çeşit X ve Y kromozomu, gonozomu olmak üzere iki çeşit gonozom bulunmaktadır. Peki yumurta ve sperme baktığınızda onlar N kromozomlu. Burada nedir arkadaşlar? Tek çeşit gonozom bulunur yumurtada da spermde de.
Evet, bakın burada göstermişiz. Efendim kromatin ne yapıyor? Histon proteini ile kaplanıyor. Kısalıp kalınlaşarak bir kromozomu oluşturuyor gençler. Ee, kromozomlarda homolog kromozom dediğimiz bir yapı var. Nedir bu? İki en kromozomlu hücrede biri anneden, diğeri babadan gelen, aynı karakteri belirleyen genler taşıyan kromozomlara homolog kromozom denir. Diploid canlılarda homolog kromozom bulunur arkadaşlar. Evet, çekirdekçik yani nükleolus. D N A'nın ribozomal R N A üretimi için şifre veren genlerinin bulunduğu bölümdür. Yani çekirdekçikte, ökaryot hücrenin çekirdekçiğinde e, ne oluyor arkadaşlar? E, ribozomun büyük ve küçük alt birimleri sentezleniyor. Ne oluyor? Burada sentezlenen R N A, R N A çekirdekçikte burada R R N A sentezleniyor. Sitoplazmadan gelen proteinler ile birleşiyor ve ribozomun alt birimleri oluşuyor arkadaşlar. Ribozomun alt birimleri çekirdek zarındaki porlardan çıkarak sitoplazmaya geçiyorlar. Çekirdekçiğin sayısı ve büyüklüğü canlı türüne göre değişiklik gösterebilir. Bölünme sırasında kaybolur. Bölünmenin son evresi telofaz dediğimiz evrede yeniden oluşur arkadaşlar. Çekirdekçikte olaylarından hangileri gerçekleşebilir? D N A replikasyonu çekir, e, çekirdekteymiş, özür diliyorum, çekirdekçikte okudum. Çekirdekte olaylarından hangileri gerçekleşebilir? D N A replikasyonu gerçekleşir. Arkadaşlar protein sentezi ribozomda gerçekleşiyor. İşte çekirdek zarının üzerinde bulunan ribozomlarda ya da sitoplazmadaki ribozomda gerçekleşiyor. O yüzden bunu almıyorum. R N A sentezi çekirdekte gerçekleşir. Bu nedenle cevabımız bir ve üçtür gençler. Kromozom ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Aynı tür canlılarda genellikle sayısı aynıdır. Yapısında D N A ve protein bulunur. Doğru. Bakın arkadaşlar, işte biz bundan dolayı kromozoma ne diyoruz? Nükleoprotein yapılı diyoruz. Yapısında D N A ve histon proteini var. Nükleoprotein yapılı. Diploid hücrelerde homolog çiftler halindedir. Anneden ve babadan gelen eş kromozomlara homolog kromozom demiştik. Dolayısıyla tüm öncüllerimiz doğrudur.